Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara, bozulmamış küsü. Laf fanatlar gibi oklalanan gökyüzü. Gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerden çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden, geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Beklesen ne olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum sığmalı kesende. Gecesi uzun süren karlar, buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırırsa beni sana. Geleceğim diyorum, geleceğim. Takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden, yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendirdiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim diyorum, geleceğim sana. On iki ayın birisinde kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Ihlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam sana uğramadan. Kalbime sadıkım, sadıkım sana. Takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Bilirsin ki burada değilim artık. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Gelir benim yüreğimde toplanır. Dağların üstünde sıyrılan duman. Bir yanım mosmordur, bir yanım beyaz. Bir Yanım kara kış, bir yanım ilk yaz. Can evine bakışlarım saplanır, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman.
Birden beseklenir sevda haritam. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Laleler koklarım tutam tutam. Bizim için çalar kıvrak bir keman. Gök papatya, yer ise lale bahçesi. Aşka ışık dokur kuşların sesi. Seninle hep aynı yerde oluruz. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Kumaşı ekilmiş üç mevsim geçer. İlk yaz uyanır derin uyuyan. Tan sesine cıvıldaşır serçeler. Sevdadır alnıma namlu dayayan. Bilirsin ki burada değilim artık. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Gülme çiğ damlası, buzum, sırçayım. Güneşe çarpınca paramparçayım. Bir Emirgan'dayım, bir Çamlıca'da. Üsküdar'da, Beykoz'da, Kanlıca'da. Şehir bir hançerken kan bulgacında, mekana sığar mı bu dolu yürek? Bir sevda çeşmesi bu baygın yürek. Baylanır bekler baygın düşerim, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Bahattin Karakoç.